Hemen şimdi farklı bir tarife geçtim. Yeni videoma hoş geldiniz. Yola çıkacağız yarın. O yüzden hemen böyle yolda yiyebileceğimiz hem de dolapta bir iki yumurta vardı. Onları değerlendirmek için poğaça yapacağım. İzmir'de de yeriz. Şimdi tarife geçelim hızlıca. Malzemelerimizi sayıyorum. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Burada bir yumurta akım var. Burada 3 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuzum var. Yumurta sarımı kenara ayırdım. Bunu poğaçanın üzerine süreceğim. İçerisine de yaklaşık 6-6,5 çay bardağı un ekleyeceğim. Öncelikle şu kuru malzemeleri yumurta akıma ekliyorum. Suyu ekliyorum. Sütü ekliyorum. Bu arada suyum sıcaktı. Bildiğiniz kaynardı. Sütüm de soğuktu. İkisi şimdi ılık oldu. Sıvı yağını da ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekledim. Maya, şeker ve tuz eriyene kadar böyle bir çırpacağım. Yavaştan unu eklemeye geçtim. Şu hemen hemen bir çay bardağıdır diye düşünüyorum. Artık elimi sokuyorum içerisine. Bir yemek kaşığı margarin ekliyorum. Yani tereyağı eklenmesi gerekiyor ama evde olmadığı için margarin ekleyeceğim. Vallahi hamurun kıvamı şu an iyi. Bunu böyle topluyorum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Bu şekilde bir 40 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Şurada bir soğuk kahve yapacağım. Şurada filtre kahvem var. Şimdi bunu bunun içerisine dökeceğim.
Çok güzel oldu. Şöyle birazcık da buz ekleyelim. Şöyle alayım şunu. Şunları alalım. Hamurun pufidikliği. Çok güzel. Şöyle dilim dilim yaptığım kaşar peynirim var. Bunu da tüketelim diye şimdi bunun içerisine kullanacağım. Şimdi şunu da birazcık yağlayayım da yapışmasın. Böyle kare kare açacağım. İçerisine kaşar peynirini koyuyorum. Şöyle katlıyorum. 8, 10, 12, 14 tane çıkmış oldu. Şimdi birazcık kendime alan açayım. 15 dakikada tepside mayalanmaya bırakacağım. Böyle örtelim üstünü de kurumasın. Güzel kabarmışlar. Şimdi yumurta sarısını bir yemek kaşığı kadar sütle açıyorum. Ay! Mi? Lütfen. Tamam. Susam ekleyeceğim. Birazcık da çörek otu ekleyelim. 180 derece fırına atıyoruz. Alayım da ben şöyle çıkarayım. Bir kombin yapacağız.
Ben şimdi şunu alayım. Ay yarın yola şunu mu giysem acaba? Şöyle şortla. Şort kesin alacağım. Şu şortumu kesin alacağım. Yola şunu giysem daha mı rahat ederim? Şimdi klimayı da açarız arabada. Üşüyebilirim. Şöyle kumaş bir kapri gibi bir şeyim var. Bunu kesin alalım. Kot pantolon no no no, gözüm görmek bile istemiyor. Bu yeşili alayım. Şu şortumu alayım. Şu takımımı alayım bir de. Denize gidersek giyerim. Bu da böyle keten bir takım. Çok güzel. Ay, bir dünya kıyafet oldu gene ya. Giyeceğim pantolonları ütüleyip ayırmıştım. Bu ikisini kesinlikle alıyorum. Şunu alacağım. Şunları Allah. Şunu kesin alıyorum. Şu iki tişörtümü de. Çok kafam karışıyor. Şunu alsam mı acaba? Hayatta şunu ama İzmir yanıyordur ya. Almayacağım. Elbise alalım. Şunu alayım elbise olarak bence ya. Tulumu. Keten elbisemi çok seviyorum ama bence bu bana olmaz. Kilo aldım ben. Bunu bir deneyeyim. Ve tamam. Birazcık su serpiyorum. Üstünü böyle temiz bir poşetle kapatıyorum. Örtüyorum. Oldu oldu. Dar değil. Vallahi kilo almamışım. Bu suratımda geçsin bayrama kadar ya. Lütfen geçsin. Şunlar geçsin yani. Annem şuradan Kur'an tefsirini istedi. Şunu da götüreyim ona. Bir saattir konuşuyorum. Şarjım bitmiş. Buraya şimdi şöyle terliklerim vardı. Onları aldım. Ufuk'a parmak arası terlik aldım. Kendi beyaz terliklerimi aldım. Ufuk'un beyaz sneakerlarını aldım. Şuraya kendime bir de bir tane siyah topuklu ayakkabı koydum. 3 tane de çanta aldım şöyle. Kombinlerime uygun olacak şekilde. Şampuanlar, deodorantlar, bakım ürünleri hepsini böyle koydum. İnşallah bu da kapanacak. Şükürler olsun bitti ama ben de bittim gerçekten. Şurada da işte pasaportlarımızı, takılarımı falan aldım. 6'ya 6-7 olabilir. Şurada makyaj malzemelerimi aldım. Burada da fırçalarım ve tokalarım var. Bunları sabah buraya koyacağım. Kapatıp sonra gideceğiz.
Yepyeni bir günden günaydın. Kalktık. Saat şu an 8. Hemen hazırlandım. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Cildimin parlaklığını sağlayan gerçekten o güneş kremi. Çok memnunum bu arada. Bakın bizim göç başlıyor. Çiçekleri falan suladım. Onu göstermedim galiba. Hava inanılmaz sıcak. Saçlarımı ördüm. Açacağım arabada klimayı açınca da çok sıcak. Perdeleri, pencereleri de kapattığımız için şu anda ev inanılmaz sıcak. Şimdi Ufuk suyu kapatacak. Elektriği kapatacağız ve çıkıyoruz. Biz yola çıktık şimdi. Serin ha hava birazcık. Güzel bence. Gidiyoruz. İyi yaşa. <laughs> İlk Bursa'ya gideceğiz. Pakize anneler oraya gelmişlerdi. Hafta sonu düğün varmış bir tanıdıklarının. Bursa'dan onları da alacağız. Sonrasında İzmir'e geçiyoruz.
Dalgalar dedi ki geleceksin. Birden çıktım viraneden, dün sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgar, sonra yüzümü kırbaçlayan rüzgar.
Herkese yeni bir günden merhaba. Biz geldik, İzmir'deyiz. Yolumuz biraz uzun sürdü. Geldiğimiz gibi hemen açamadım. Çok yorgunluk. Böyle uykusuzluktan bayılacaktım. Çünkü sabahın 6.30'unda kalktım ben. Bursa'ya demiştim ya, Pakize anneleri almaya gittik. Onları aldık ama orada böyle 1-2 saat oyalandık. O yüzden eve gelmemiz 6.30'u buldu. Gelir gelmez yemek faslı falan filan derken sonrasında hemen yattık, dinlendik. Kalktık sabah, ben hemen saçlarımı kestirmeye gittim. İzmir çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Şöyle saçlarımı kestirdim. Önlerimi yine aynı şekilde kısa kestirdim. Ne güzel fön, kendime bakıyorum şu an ama çok güzel fön çektirmiştim. Tabii ki gitti. Bayağı kısalttım. Çok uzamıştı. Yazın da böyle kısa saçı ben seviyorum. Şimdi işte berber ne ya? Şimdi kuaförden geldik. Merkezde, Bornova merkezde biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Hemen yemeği hazırlayacağız. Pakize anne gelecek birazdan. Onunla da işi, yani onunla da buluştuk merkezde ama onun şimdi işi var. Siz geçin ben hemen geleyim dedi. Sonrasında da markete gideriz belki. Onun işleri varmış. İzmir'deyiz. Bayram baklavası. Annemler Pakize anne ile birlikte baklava açmışlar. Şimdi bugün şerbetliyoruz. Çok güzel. Bugün böyle bir elbise aldım. Şu yaka kısmı birazcık açık. Bunu bir tahmin edin kaç paraya aldım. Böyle rengi çok hoşuma gitti. Yakası belki şuralardan böyle terziye kestirebilirim. 150 liraya aldım. O kadar güzel ki kumaşı. Çok güzel. Böyle tiril tiril. Bayıldım. Şöyle içine minik bir body ile giyebilirim. Böyle birazcık açık duruyor çünkü ben de rahat edemem. Böyle tiril tiril bir elbise. Çok beğendim. Bayıldım. Çok güzel kumaşı. İyi. Şimdi dayımlara geldik biz. Yunus Emre ile birlikte. Bir kahve faslı yapacağız balkonda. Bakalım. O kadar güzel bir bahçeleri var ki. Bakın dayımla yengemin çiçekleri. Sinoş da geldi.
Ay ortanca bu. Çok güzel. Bir de dayımların burada mum çiçeği var. Bu da açmış. Ben tam bir çiçek hastasıyım. Size şu yengemlerin bahçesini de göstereyim. Şurada salatalıklar var. Ay çıkmış Sinem. Salatalık kütür kütürdür şimdi onlar. Şunlar biber mi? Şurada domates de var galiba. Domates ve biber var sanırım, değil mi? Şunlar biber ya, eminim. Ana pisicik de var burada. Minnoş.
Terlik yok mu ya bana?
Ah.
O koşu bandı mı?
Çıkmış şurada. Anam çok güzel.
Abla, al koşu bandını.
Evet ablacığım, koşu bandı da. Kediye bak Yunus Emre, çok tatlı. Size bugünün kombinini de göstermedim. Bu tişörtü biliyorsunuz pazardan almıştım. Bunu giydim. Altıma da şu Mango'dan kışın aldığım kot şortu giydim.
Belki dedi, araştırma yapacağım dedi. Bu bir astronot çantalar var ya, senin kuşu aldığının benim şey ama şey düşün bak yani düşün 100 liraya.
Kedi. O kadar alıyor, kaça satıyor?
100 liraya aldığını düşün, 350 liraya satıyor. Hani yani şey olamazsınız dedi. Kursa gitmene gerek yok yazılıma.
60.000.
Berk daha geçen gün yurt dışındaki bir firmaya çalışıyor ve
Mantı zamanı.
Fantamızı dolduralım.
Ay acıktım ha.
Fanta zamanı.
Şimdi fanta zamanı.
Tamam.
Biz şimdi Pakize annemlere geldik. Hepinize, herkese musmutlu, sevdikleriyle birlikte geçirdiği iyi bayramlar, nice bayramlar diliyorum. Böyle giydiğimi de göstereyim üstüme. Ayna biraz kesikli ama şöyle bir altıma keten pantolon giydim. Normalde elbise giyecektim ama ilk gün et telaşı falan filan derken üstüme de şöyle bir tişört giydim. Şimdi işte etleri falan kavurmuş Pakize anne. Benim çok etle aram olmadığı için maalesef bu konularda yardımcı olamıyorum. Şimdi sofra hazırladık, yemek yiyeceğiz. Oturacağız, size sofrayı da göstereyim hemen. Şöyle bir poğaça yapmış. Şu kurabiyeden yapmış. İnanılmaz güzel olmuş. Alırım tarifini, birlikte de yaparız, deneriz. Şimdi oturuyoruz.
Niye?
Kurabiye de var. Kahve yapıyor. Ben şarkıyı söylettirmeye başladım.
Sen coştun aynen.
Bundan da yapmıştım. Götür.
Oo.
Aslında bunlara koysaydın olurdu kızım be.
Böyle altı mı yanmış?
Bence güzel kızarmış ya.
Yo, iyi kızarmış.
Aynen. Yanık gibi değil. Sen yemeyeceğim mi dedin hala?
Ben baklava, bir tane baklava, bir de o kurabiyelerden birer tane.
Baklava. Ben bunlardan yiyeceğim. Tamam.
Ben sofrada çok yedim. 3 mü yedim? 4. Şimdi küçük parka geldik. Oturacağız arkadaşlarımızla.
Güzel fotoğraflar çekilelim.
Geldik, oturduk şimdi. İçeceklerimizi sipariş ediyoruz.
Pudra şekeri falan var onun yanında.
Ya tatlı bir şey.
Baya güzel.
Ben şöyle Pink Fizzy diye bir şey söyledim.
Eskiden alkol ucuz olunca değişik.
İzmir'de feci sinek var.
Çok fazla değil mi?
Nasıl?
Sürekli gül yaprakları geliyor. Biraz acı geldi. Başka bir şey
Minnoş. Hiç bakmıyor. Gidiyor. Kalktık. Yavaştan eve doğru geçiyoruz. Güzel, böyle bu mekanı sevdim açıkçası. Bayağı ama geç oldu saat. Gidiyoruz ve İzmir'de inanılmaz bir sinek problemi var ya. Böyle her nereye oturursak oturalım sivrisinekler böyle ısırıyor, yiyor. Şu an kamera çok kötü çekiyor. Bayramın ikinci gününden hepinize merhaba. Biz şimdi Muğla'ya geldik. Ufuk'un babaannesinin köyüne. Şimdi sofrayı hazırladık. Yemek falan yiyeceğiz. Size de göstereyim. Mis gibi kuru fasulye hazırlamış. Bakın ne kadar özenmiş. Makarna, patates kızartması, yoğurt, pilav. Cemil? Cemil?
Sen bunu çek bunu.
<laughs> Kaçıyor.
Ayakkabımı yıkıyordu.
Böyle yemyeşil. Çok güzel.
Adam baş kararmış ya. Su basmış onun içinde.
O minik civcivler nerede babaanne? Ne? Ne kadar çok var.
Böyle bir civciv.
<laughs> Olur. Balkonda bakalım. Burada değil mi yavrular? Ay babaanne şey yapmasınlar.
Gel civcivler yok.
Anneleri yanında mı?
Yanında.
Saldırır. Anam. Çok minikler.
Gel. Başına çek.
Vallahi yemyeşil. Yılan vardır ama. Yok mu?
Olmaz.
Of çok sıcak. Şurası bahçeleri.
Evet.
Sen yorulma yorulma, inme. Ben şuradan bakayım.
Ben maydanoz gitmedim ki.
Maydanoz mu?
Aha.
Ay ne güzel. Ay. Roka. Değil mi? Roka şunlar.
Yok o değil.
Ne?
Biri Fransa, birisi şey maydanoz.
Kuzu kulağım. He.
Maydanoz. Bahçemiz burası bak ya.
Pek güzel.
Güzel.
Ay tazecik.
Marulları gördün mü?
Vallahi ne güzel. Kopmadı, ha, koptu.
Koptan.
Anca koptu. Bunlar biber.
Bunlar biber.
Bunlar domates.
Bak bunlar şey.
Bunlar börülce.
Bölücü.
Bunların hepsi mi börülce babaanne?
Onlar bir de.
Ay sağ ol.
Açık abi şey. Getir.
Yok yeter, çok kopardın.
Çok mu?
Çok baksana kaç tane var.
Kopar değil mi?
Yok yok yeter babaanne.
Taze bunlar yabancı götürürler.
Tazecik bozulmasın işte giderken.
Bir şeyler yiyorum. Yok.
Dedeyle.
Acır garinden sonra.
Of çok güzel tazecik. Koparalım bir tane daha.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Nasıl böyle mi çekiyorsun?
İstemem şimdi. Yeniden dikeceğim. Bunlar diktikten sonra.
Aa, koptu babaanne.
Ha tamam.
Tamam. Ezmeyeyim de. Babaannem şimdi maydanoz kesiyor. Her şey ne kadar güzel, tazecik.
Pınarbaşı'na uğramak istiyor musun? Yok ya, gidelim. Saat 5'e 10 geçiyor.
Sen beni İzmir'sin.
Allah. Biz artık dönüş yoluna geçtik. İstanbul'a evimize dönüyoruz. Giderken yanımızda iki küçük misafirimiz de var. Çiko ile Beyaz Kuş'u bize aldık. Artık biz bakacağız. Onlara böyle taşıma çantası aldım ben. Şimdi eve geçmeden önce bir Bursa'ya uğrayacağız amcamların yazlığına. Onları da görelim. Kardeşim Yunus Emre de bizde geliyor. Okullar tatil olduğu için bir ay kadar bizde kalacak. Tekrar İzmir'e döndüğümüzde Ağustos ayında bizimle dönecek. Yoldayız, gidiyoruz. İnşallah trafik yoktur. O yüzden cumartesiden çıktık biz yola. Pazar çok trafik olma ihtimaline karşı. Bakın. Çiko. Biraz korktular ilk koyunca. Şimdi daha iyi. Ya şu dişi olan Çiko'yu hep ısırıyor. Kuyruğu hep zaten böyle tiftik tiftik hayvancağızın. Çiko çok kıpırdak ve dışarıda uçmayı sevdiği için çıkmak istiyor. Ötekinin umru değil. Öteki yemeğini yiyor, suyunu içiyor. Tuvaletini yapıyor. <laughs> Ay ayağa takıldı. Hayır hayır, tırnağa takıldı. Çıkar bakalım, tamam, kurtuldu. Artık 3 saatlik bir yolumuz kaldı. Amcamlara da uğradık. Çok güzeldi. Şimdi yoldayız böyle. Esenköy müydü burası? Esenkent miydi?
Esenkent.
Esenköy.
Sunflower AVM.
Esenköy'deyiz. Bunlar yolda artık peçeteyi tırtıklaya tırtıklaya bir hal oldular. O kadar uzun bir yol oldu ki hala gidemedik eve. Saat şu an 8'i geçti. Amcamlara uğradık biliyorsunuz. Yazlıklarına. Bakın bunlar da burada duruyorlar. Çok sıkıldılar, artık çıkmak istiyorlar. Yani iyi ki bu çantayı almışız. Yoksa böyle yani o kafeste telef olacaklardı. Bir sağa bir sola. Bu şekilde kucağımda duruyorlar. Bazen işte bu ön tarafa koyuyorum. Aslında mutlular. Hallerinden memnunlar. Böyle dolu dolu bayağı uzun bir vlog oldu. İstanbul'da başlayıp İzmir'de devam eden, sonrasında İstanbul'a geri döndüğümüz. Artık videoyu kapatmak istiyorum çünkü gerçekten çok yoruldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.